Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda beraberiz. Bu televizyonumuz Vestel 82 ekran Smart bir TV. Televizyonda gördüğünüz gibi standby ışığımız yanıyor. Kumandadan bastığımızda backlight var. Arka ışıklar yanıyor. Ama görüntü gelmiyor. Şimdi bununla ilgili size yardımcı olmaya çalışacağım. Arkadaşlar burada kullanıcı tarafından yapılan hatayı göstereceğim size. Kullanıcı ayağı sehpa ayağını takarken uzun vida kullanmış. Uzun vida kullandığı için vidalar bu deliklerden geçerek aşağıya inmiş. Ve gördüğünüz gibi panelle tikon arasındaki flexleri delmiş. Şurada gördüğünüz gibi. Şurada da var. Bu da tabi backlight'ın olup görüntünün gelmemesine sebep oluyor televizyonda. Şimdi bu arızayı gidermeye çalışacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi iki tane uygun flex bulup taktık. Eski flexlerin yerine. Umarım her şey yoluna girmiştir. Evet arkadaşlar, bu videodan anladığımız bu arıza kullanıcı kaynaklı. Yani sehpa ayağını takarken ve askı aparatını takarken taktığımız vidaların uzunluklarına çok dikkat edeceğiz. Teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.